Hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Granny Chapter ikiye devam ediyoruz. Bu arada tıraş oldum, saçlarımı kestirdim. Nasılmış, iyi mi kötü mü onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Nightmare'ı normal modda oynayacağız ama tek karakterle. Hangi karakteri alacağım? Ee, dedeyi mi alsam, nineyi mi alsam? Bence e, dedeyi alalım. Biliriz yani hemen. Tamam. Sizce bitirebilecek miyim oyunu? Tahminleri alalım. Oğlum tahmin, Allah dede orada. Tahminleri alacağız da şunu biraz şöyle getirsem. Tahminleri alacağız da şimdi e, hiç bulamadım. Benzini buldum. Belki de arkadaşlar e, aradığımız eşya aşağı kattadır. Biz neyi arıyoruz? Ya öncelikle silah da lazım bana, biliyor musunuz? Ulan tek karakterle de bitiremezsek. Şu an e, bunun karakterle de alakası yok aslında. Bunun e, haritayla alakası var. Harita kötü gelirse isterseniz arkadaşlar hiç karakterle oynamayalım. İngiliz anahtarı. Dedeyi bayıltırız. Öteki tarafa yollarız. Sonra da bu arada hıçkırık tuttu. Sonra çocuğu öldürürüz. Şarjım da az. Umarım şarj bitmeden. Allah. Arkadaşlar beklemeyiz. Bu arada geçenki videomu bir izleyeceğim arkadaşlar. Koyacağım ekrana. Onda da bakın. Yuh. Oğlum var mı böyle bir şey? Hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle Granny Chapter. Sonra mavi anahtarı alayım. Anahtar havada kaldı lan. Bir dakika süre var. Birden yanlış anahtarı aldım sandım. Yani o videoyu izlemediyseniz hemen gidin bence izleyin. Orada izleyenler bilir zaten. Orada çok fena e, delirttiler yani beni. Dede beni nereden nereye görüyor. Videoyu arkadaşlar koyacağım dediğim gibi. İzleyin siz o videoyu. Görün. İzlemeyen kalmasın. Daha direksiyon var. Buji var. Sonracığıma benzini bulduk. Direksiyon, buji, bot anahtarı.
Ee, nereye gidelim? Tuvalette ne çıktı? Dur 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 dur. Doğmuş galiba dede. Bir dakika değil mi arkadaşlar süre? Süreye pek bakmadım. Bu örümcek ne yapıyor lan burada? Ee, buradan fuse çıkmış. Buraya da baktık da unuttum. Dedeyi bir daha bayıltayıp da ee, yukarı bir gideyim ben. Evet tamam. Gel dedemiz gel. Tek karakterle daha kolay oluyor biliyor musunuz? Şimdi bunun sesine seve seve gelecek. Aşağıdamış. Şimdi hemen gidelim arkadaşlar. Şu kestirmeyi de bir an önce açmak istiyorum. Ee, şey var ya. Şurada merdiven. Bu tahtadan bıktım. Bu tahta beni çok öldürdü biliyor musunuz? Bu tahta çok tehlikeli ve sıkıntılı. Mevzuyatlar çeviriyor burada bu. Burada direksiyon varmış. Yavaş yavaş gideriz yani. Ne yapacağız? Başka çaremiz mi var? Bujiyi de bulacağız. Bujiyi buldum mu ben? Kesin gereksiz bir şey var. Ha, buji buradaymış. Bulmuşuk. İyi. Tamam, bujiyi bulduk. Botun anahtarı kaldı. Buradan gelme, buradan gelme. Heh, tamam. Hemen gidelim direksiyonu takalım. Şimdi ee, direksiyonumuzu taktık. Bu sesler beni çok geriyor. Tamam. Ee, bujiyi de bulduk. Direksiyon da büyük bir ihtimal e, yukarı kattadır. Gitmeye de korkuyorum. Bir dakika, ayak sesini dinleyeceğim. Evet, ayak sesi geliyor. Doğmuş ama kendi kendine geziyor öyle. Bir kapıyı açtı. Aha, burada. O dansı benim hiç aklım almadı. Niye öyle manyak manyak dans ediyor? Beni nasıl gördü fark ettiniz mi? Adamın hisleri kuvvetli. Crowbar. Ee, botun anahtarı burada çıkar herhalde. Çünkü helikopterin kullanım kılavuzu aşağıda çıkmıştı. Evet.
Gidelim hemen arkadaşlar. Videoyu zaten pek kesmeyeceğim. Siz de görün olaylardan. Yani haberdar olun o anlamda. Örümcek her yerde. Benim odama kadar girmişler. Hatırlıyorsanız bunun ilk videosunda örümcekler e, bitirememiştik onda da. Örümcekler tepemize tepemize atlıyordu. Ben yatağın altında bitirdim o e, videoda oyunu. Şey e, o ilk videomuzda yatağın altında bitirmiştim. Şuraya at. E, yatağın altında bitirdim için örümcek tam kaydı kapatırken <laughs> ekrana zıplamıştı. Biraz fazla çektim bu e, seriyi arkadaşlar ama Nightmare serisini. Şimdi bir de şöyle düşünün. Yani be, bezin nerede lan? Yukarıda değil mi? Bir de şöyle düşünün. Bitiremiyoruz. İnsan deli oluyor. Tekrar tekrar çekiyoruz. Allah! Bu burada spamlanıyordu. Say deme, unuttuk. Bir kere öldük. İyi ama o kadar zorlanmadım tek karakterle. Bari ben bunu böyle arada bir tek karakterle oynayayım değil mi arkadaşlar? Zaten bir şey fark etmiyor ya. Aynı e, şeyler. Sonlar oluyor. Game over olmayayım da. Benim için sıkıntı yok moruk. Hadi gidelim. Bizim gerizekalı silahı alacağım arkadaşlar. Silah nereye girmiş lan öyle? Daha dediğimiz uyumakta. Ananı sat, uyuma mı şey uyanmış. Hani normal modda oynuyoruz ya, ama normal modda dediğim kolaylık modu değil, zorluk modu değil. E, Nightmare aktif değilken. İşte Nightmare'de oynamadığımız modda uyanırken zil çalıyor. Bunda zil çalmadı, ben duymadım. Bir de öldük ve başımız alsın. Oğlum ben şimdi ölürsem yuh derim lan. Ben ölmem. Yani şöyle e, ölmemem lazım daha doğrusu. Bu adam nereden gelecek belli mi? Adam gerizekalı ya. Hakikaten gerizekalı. Tekrar tekrar aynı yerden gidiyor. Ben benzini alıp gideyim. Niye bekliyorum ki? O da doğru. Ben benzini oraya attım, unuttum. Evet arkadaşlar, e, videoyu bir duraklattım. Bir işim çıktı da oraya gittim. Dede bak şimdi ses çıkıyor. Ama az öncekinde çıkmamıştı değil mi? Bujiyi alacağız bir de sahi. Bu arada elim çok kameranın önüne geliyor. Neyse ya, biraz bekleyelim. Ben keseyim. Umarım bir sorun olmaz. Dede uyandı. E, zil çalıyormuş arka, yani o ses, saatin sesi çıkıyormuş. Biz duymadık herhalde onu. Uyandı. Hemen yukarı gitti tabi.
Dedeyi nasıl çekeriz? Yanımıza. Kameraya bakıyor. Ee, yanımıza çekmemize gerek kalmadı. Ha, silah buradaymış. Şu kameraya geçmesin yeter. O kameraya geçerse, gerçi gelse bile aşırı gelmez yani, bodrum kata gelmez. Ben bodrum kata gidiyorum ya. O kameranın gördüğü yere gidiyor. Hadi bakalım bitirebilecek miyiz? Botun anahtarını buraya... Allah, tepesine çıktım. Botun anahtarı nerede? He he, şurada. Evet, bitirdik tek karakterli arkadaşlar, normal modda ve Nightmare, e, Nightmare modu aktifken. Kaç dakika? on iki dakikamızı almış. Zaten videoyu da çok kesmedim. Kısa bir sürede bitirdik ve arkadaşlar zorlanmadım. Yani bana e, Easy'de oynadık ya, bir de bunu bitirdik. O moddan daha kolay geldi şu an bana. Arada bir böyle tek karakterle oynamak gerekiyormuş. Neyse arkadaşlar, videonun başında söylediklerim ve ortasında doğru söylediklerimi unutmayın. O videoları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ee, ne olmuş o videoda diyorsanız ve kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bine yavaş yavaş yaklaşıyoruz ve abone olup da arkadaşlar çıkmayın sonradan. Çünkü sürekli abone olursanız ben de bin aboneye çabuk ulaşırsam canlı yayın falan açacağım, zaten bunu söylemiştim. Ama direkt bin abone olunca açabiliyor muyuz bilmiyorum. Biraz beklememiz gerekiyor herhalde. Neyse, benden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.